Şimdi tabi insanın kendi dünyasındaki inkılabın gerçekleşmesi, nefsin tezkiye edilmesidir. Nefis tezkiye ediliyor. Yani o çileler senin farkında olmadan nefsini temizliyor. Nefis temizlendi mi, Hak'tan olan ruh ne yapıyor? Hakka yüceliyor, Hakka, Hakka yükseliyor. Dolayısıyla Allah ile kul arasındaki perdeler, hicap dediğimiz perdeler kalkıyor. Tecelli ilahi Cenab-ı Vacibül Vücud Hazretlerinin gerek zatı barisinden, gerek sıfatı barisinden, gerekse esma ilahisinden kulunun bizzat kalbine oluyor. Böylece kul Rabbi ile beraber esma yönünden, sıfatı bari yönünden, zat-ı bari yönünden dostluk kuruyor, arkadaşlık kuruyor. Hatırlarsanız e, biz zaman zaman hep söylemeye çalışırız. İnsanın gerçek dostu Allah'ıdır. Arkadaşı Allah'ıdır. Eğer biz onunla dostluk, arkadaşlık kurabilirsek ne mutlu bize. Yani şimdi insanımız bu kültürü, bu zevki, bu maneviyatı tatması halinde e, maddeyle olan irtibatını da sınırlı ve hudutlu tutar. Onu putlaştırmaz, önüne koymaz, ona tapmaz. Niye? Bütün bunların e, değerinin sadece hak ile beraber olduğunu kabul ederek veya bilerek, inanarak onlara yönelmesiyle bilmeden yönelmesi arasında dağlar kadar fark var. Birisinde vasıta olan madde eğer hakkı tanımazsan gaye haline gelir. Siz maddeyi ve onunla ilgili hususları gaye haline getirdiğiniz zaman ana da yaparsınız, baba da yaparsınız, ilah da yaparsınız, her şey yaparsınız, <laughs> evlat da yaparsınız. Bugün insanlığın hali bu değil mi? Maddeyi elde etmek gaye olunca ve e, mananın menşei ve merkezi olan Allah'ı unutunca bizler, o zaman önümüze hep onu efendim e, onun sevgisini doldurduk, Hakk'ın sevgisini çıkardık. Tabiri caizse bilmeden gizli şirk durumuna düştük. Biz onu seviyoruz, Allah'ı seviyoruz sözleri sadece bir sözden, lafı güzaftan ibaret kaldı. Ve, ama gerçekte efendime söyleyeyim, Muhyiddin Arabi'nin buyurduğu gibi sizin sevdiğiniz, taptığınız ilah benim ayağımın altındadır Yani hükmünü yaşayanların haline döndü halimiz. Değil mi? Şimdi e, o inanç, o şey sizde olacak ki siz o maddeyi liyakatle yerinde ve de zamanında değerlendirin ve de kullanın. Madde vasıta dedik. Ne için vasıta? Allah'a varmak için vasıta. Sen şimdi Allah'a varmak için binek olarak kullanacağın e, vasıtayı gaye yaparsan, işte o zaman o senin önüne Tanrı olarak çıkıyor. İlah olarak çıkıyor. Değil mi?